Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün oto yıkama vlog çekiyoruz. TK 097 Honda Civic.
Bekle suyu vururken çeksene Mehmet abi, bekle. Bekle suyu vururken çekeyim.
Hadi çekiyorum.
Al Salih çeksin Mehmet abi telefonu, 10 numara çıkıyor, 10 numara çekiyor.
Ya ben YouTube'a atacağım, YouTube'a. Sen devam et. Ben herkesi çekiyorum.
YouTube'a tamam.
Sorgu da yapılıyor.
Lan Mehmet abi telefonu alsana.
Bitti mi bu araba?
Evet.
Aracımız bitmiştir.
Salih ayar versene şuna.
İç dış yıkama.
Abi dedi ki arkada boylar boylar var, bunu ellemeyin.
Açıyor.
Bekle bekle. Aç. Ay.
Müslüm Usta kolay gelsin.
Acil.
Gerizekalı.
Bu.
Tamam aç aç aç.
Ey yavrum benim. Davlumbazlara iyi vur, davlumbazlara. Davlumbazlara güzel vur. Yusuf. Yusuf kapı aralarına da vur, kapı aralarına.
Halledeceğiz abi, halledeceğiz.
Kapı aralarına da güzelce vur. Evet. Şimdi hızlı cilamız.
Ediyor.
Hızlı cilamız aracın üstünde su tutmuyor. Yağmurlu günlerde falan silecekleri falan kullanmanıza gerek kalmıyor. Bunun ücreti ne kadar ayrıyetten?
30 lira.
30 lira ücreti var ayrıyetten. Tabii agaya beleş.
Burada bizim eski tamponlar, karlıklar, EJ kupe jantlarımız.
Ne canlı?
EJ kupe. Made in Japan. Aracımızın içini de gösterelim. Karışık bir video oluyor işte. Evet, yıl 2023 bu arabaların piyasası şu an 160'tan 150'den başlıyor. 200'e kadar, 220, 230'a kadar, temizleri 240'a, 250'ye kadar gidiyor.
Abi arabanız çok güzel, ne iş yapıyorsunuz?
Tekrar su vuruluyor. Evet, bir yıkanmış aracımız daha yıkanacak. Bir yandan patronun jantlarını boyuyoruz. Macunlarını çektik. Astar atılacak. Astar zımparasından sonra kampanalarımız boyanacak. Kırmızı. Sprey boyamız var burada. Sprey astarımız var.
Zeki Müren de bizi görecek mi?
Burada işe yaramazlar var. Öyle oturuyor, her şeye muhalefet. Şöyle jantlarımızı macunladık. İnşallah bitmiş videosunu da çekerim. Evet, DK'mız geliyor.
Hafta sadece tura gidelim.
Hani çıkmayın dışarı. Ver gazı.
Bak tek marşta çalışıyor, bak bak bak.
Hadi hemen hemen. Tuvaletini al yıka hemen hadi çabuk.
Hadi beyler.
Kaç dakika oldu?
7 dakika.
Gel lan gel gel gel.
Jantlarımız macunladık, söylemiştim zaten.
Ali.
Ondan sonra zımparamızı yapalım bakalım macunlar kurumuş mu? Kurumamış. Yaş daha. Hava soğuk olduğu için normalde yazın ayı olsa 5 dakikada kurur. Kış ayı olduğu için biraz daha uzun sürüyor. Ben de dedim ki Kelo arabanın dışını mı siliyor? Evet, bir aracımız daha alındı. Şimdi baştan bir yıkama göstereyim size. Araç yıkamaya alındığında yapılacak işlemler. Evet Yusuf Bey. Yusuf Bey. Şimdi araç buraya alındığında yapılan işlemleri anlatır mısınız?
İlk önce jant ilacını sıkıyoruz.
Sıkalım. Jantlar çözülsün diye önceden jant ilaçları çıkılıyor.
Önde araç uzun yoldan gelmiş.
Evet, sinekler, onlara da sıkıyorlar.
Sinekler var. Onlara sıkıyoruz şöyle şekil. Sıktık. Ondan sonra eğiliyoruz. Fısfısı kapatıyoruz şöyle. İçli dışlı şöyle şöyle şöyle. Sıktık böyle bu şekilde sıktık. Aynı arkamıza da sıkıyoruz. Çamaşır ovasına da sıkıyoruz.
Evet. Hayır.
Ondan sonra bu şekilde böyle yine içli dışlı sıkıyoruz. Ondan sonra dolaşıyoruz diğer yanımıza.
Fırça kullanıyor musunuz yoksa süngerle mi?
Süngerle.
Süngerle yapıyorsunuz.
Sıktık. Aynı arkamıza sağ. Bitti. Önce çöpü sıkıyoruz. Çamur sıkıyoruz. Şöyle ben altına.
Önce tazikle yıkamıyor musunuz?
Yok, önce köpük sıkıyoruz çamurlu arabalarda çamur sıkıyoruz. Şöyle. Ha?
Bekliyor musun yoksa?
Bekliyoruz.
Ne kadar bekliyorsun?
2-3 dakika kadar.
Yumuşasın diye değil mi?
Evet. Çamur yumuşasın.
Anladım. Bakalım. Evet, şöyle. Jantlardaki şeyi görüyorsunuz zaten. Akıyor.
Burada Salih abimiz çalışıyor. Salih abi kuaför mü bu?
Yok abi.
Detayla ne yapıyorsun?
Detayla zeminimizi temizliyoruz abi.
Niye öyle bir şey yapıyorsun?
Temiz olsun abi.
Sadece taban temizliği mi?
Aynen.
Anladım.
Ne bileyim ama ne söyledin ama.
Abi ben dedim 70 lira o boyada kaput dedim. Eğer dedim yapıyorsanız dedim 70 lira fark koyarım dedim.
Hadi sen şunu bir yıka kardeşim. Şu arabaları çıkartalım bak, dedim ki başka araba almıyoruz. Takır takır diziyorsun, sonra arabaya gelince böyle gevşiyorsun. Yıka onu, çek şurayı, şu arabaları çıkartalım, ondan sonra siktir olalım gidelim amına koyayım. Ya da ne yapacağız? Yok gitmeyeceğim, ben buradayım.
Abi
Evet.
Önce su mu vuracaksın yoksa?
Önce su vuracağım.
Sonra bir daha köpük, bir daha su.
Evet, sonra bir daha köpük, sünger.
Tamam, şimdi oldu.
Şimdi başlıyoruz. Evet abi.
Evet. Öncesi sonrası.
Diğer şekilde.
Evet yavrum, sıfır daha. Bir de eski hali.
Evet.